Peki.
Atamızın izinde olmaya da devam etsin.
Sıradaki konuya geçelim. Anons etmeyeyim ama siz geçişi yaparsınız. Buyurun.
Boşanacakları konuşulan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit iddialara son noktayı koydu. Bu iddialar neden çıktı?
Haberler de çıkmıştı bugün hemen.
Geçtiğimiz gün katıldığı galada sorulara cevap veren Fahriye Evcen ikinci açıklamasında ne söyledi? Boşanma haberlerinin perde arkasında neler var? Oğlu Karan'ı kucağına almasıyla birlikte uzun zamandır ekranlarda göremediğimiz Fahriye Evcen geçtiğimiz aylarda attığı imzayla Alparslan Büyük Selçuklu müjdesini vermişti. Fahriye Evcen ve Barış Arduç'un sahneleri çok beğenildi. Ancak bu özel geceye gölge düşüren boşanma iddiaları deprem etkisi yarattı. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in boşandığı yönündeki iddialar nereden çıkmıştı? Ünlü çift bu haberlerin çıkmasının hemen ardından yaptıkları paylaşımlarla jet hızıyla yalanladı. Ortalarına Karan'ı aldılar, kahvaltı yapıp paylaşım yaptılar. Fahriye Evcen, kalbimin iki yarısıyla güne başlarken sizi seviyorum notlu bir paylaşım yaparken Burak Özçivit ise kalbimin iki yarısıyla sabah keyfi, herkese günaydın notunu düştü. Fahriye Evcen bu haberleri kökünden kesmek istemiş olacak ki eşi Özçivit'in kendisini öptüğü bir paylaşımda yaparak şans öpücüğümü aldım, akşam görüşmek üzere notuyla bir paylaşım yaptı. İddiaları sosyal medya paylaşımlarıyla yalanlayan Fahriye Evcen galada kamera karşısına geçti.
Nasıl?
Pazar kahvaltısı oldu bugün, sosyal medyada çok konuşuldu.
Evet, aynen.
Haberler de çıkmıştı bugün, hemen yalanlama geldi fotoğraflar.
Haha. Çünkü öyle bir şey yok. Yalanlama değil açıkçası. Öyle can sıkıntısından yapılan haberler diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Öyle bir şey yok yani. Bir doğruluk.
Neden çıkmış oluyor böyle?
Çıkan bu boşanma haberlerinin yalan olduğu, haberlerin Fahriye Evcen'in yeni bir diziye başlaması sebebiyle çıkartıldığı düşünülse de magazin kulislerinde bazı iddialar kafa karıştırdı. İddialara göre Fahriye Evcen Karan doğduğunda Burak Özçivit'in Kuruluş Osman sebebiyle çok yoğun çalışması yüzünden bir süre zorlanmış, eşi Burak Özçivit'e ve yakın çevresine defalarca sitem etmiş. Bir projede oynamayan Evcen bu süreçte bunalıma girmiş. Anlayacağınız boşanma haberlerinin temelinde tam da bu iddialar vardı. Ancak Evcen yeni bir diziye başlaması ve Karan'ın büyümesiyle birlikte kendisini bir hayli toparlamış. İkili geçtiğimiz gün boşanma haberlerine de son noktayı yaptıkları şu açıklamayla koydu. Özçivit, biz çok mutluyuz. Fahriye de ben de işimizde gücümüzdeyiz. Bizimle ilgili çıkan boşanma haberleri tamamıyla yalan. Bu tür haberlere itibar etmeyin derken Evcen de sevenlerimiz merak etmesin diyerek dedikoduları yalanladı.
Yani evde doğum gerçekleştikten sonra ve bebek olduktan sonra babanın sürekli dışarıda ve yoğun çalışması anneyi tabii ki olumsuz yönde etkilemiş olabilir. Ben sana başka bir şey soracağım. Senin de ünlü ilişkilerin oldu. Aynı meslekten iş ilişkilerin de oldu. Birinin çok işe gidip diğerinin gitmemesi de insanın demoralize edecek bir şey olabilir. İster istemez.
Bence ben hayatımdaki insanın başarılı olmasını çok isterim. Başarmış bir adamla olmuş olmak isterim. Ve onu da katkıda sağlamak isterim. Ne kadar çalışırsa, ne kadar para kazanırsa.
Ama sen hep tam tersini düşünüyorsun. Çünkü hep sana iş gelmiş belli ki. Onlar evde oturmuş. Ama ben diyorum ki mesela sen evde oturan taraf olsaydın bir içinde şey yapmaz mıydın?
Hmm.
Bir de öyle düşün. Hah, evet.
Yapardım herhalde. Bu çok insani bir şey. Yani çok doğaya aykırı bir şey değil.
Evet.
Çok normal bir şey aslında.
Bir de sanatçı egosunu katın işin içine.
Yani birisi daha başarılı olup birisi daha az iş aldığı zaman falan o çok beter bir şey. Bir de toplumda da birisine mesela şimdi Deniz Akkaya ile bir atıyorum Seren Serengil veyahut da Bircan birisi bir yere giriyorsun. Hoş geldiniz Deniz Hanım diyorlar mesela ilk önce. Şimdi o çok kötü oluyor arkadakine.
Ha. İşte evet, karı koca da olsan kötü değil mi?
Yani çok kötü oluyor ama burada ben hala başka bir şey hissediyorum. Benim Burak'ın dışarıda çalışmasından falan daha çok bunların ilk krizlerinin biliyorsun ailevi bir kriz olmuştu.
Hı.
Kız kardeşiyle alakalı Burak'ın. Hatırladın mı bunu?
Evet hatırlıyorum.
Ben her şeyi hatırlamam ama böyle şeyleri de hiç unutmam.
Evet maşallah hiç onları da unutmuyorsun. Bize de sürekli hatırlatıyorsun.
<laughs> Çünkü haksızlığa tahammül olmadığı için o zaman da kız kardeşine, kız kardeşi bir takım şeyler yazmıştı galiba Instagram'a.
Biz de Deniz'le böyle bak. Evet, evet, evet.
Hatırlıyor musun ne yazmıştı Burak'ın?
Esmer. Ya işte onun yanak yana bir fotoğraf koymuştu abisiyle. Onun altına bir şeyler döşemişti hatırlıyorum.
Evet. Bir şeyler yazmıştı
Evet ama tam içeriği bilmiyorum.
En sevmediğim şeyler.
ve ondan sonra silmişti.
Evet.
Ondan sonra Instagram'ı kapatmıştı galiba falan. Öyle bir şeyler şey yapıyorum.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben bir kere şunu söylemeliyim.
Esmer bir kızdı.
Tabii Fahriye biraz kıskancı bir kız. Kıskanılacak bir kocası da var. Zaten ortamlar zaten biliyorsunuz evli adamları da falan filan herkes baktığı için falan. Bunlar olabilir, evlilikte barışırlar. Bunlar hiçbir sorun değil. Fakat böyle güzel bir çift birbirlerini bulmuşlar. Kız adama yamanmamış, adam kıza yamanmamış. İkisi de para kazanıyorlar, ikisinde ekonomik özgürlükleri var, ikisi de star. Yani bunlar birbirine eşdeğerde. Çocukları da olmuş. Artık ailelerin biraz bir adım geride durup onların mutluluklarına saygı ve sevgi gösterme. Sevgiyi hadi beceremiyorsanız da saygı göstermeniz gerekiyor. Ben bu konuların bunlarla ilgili olduğunu düşündüm açıkçası. Bu haberlerin de yani gerçekten bu boşanacağız şeyine ben inandım böyle bir şey.
Deniz çıkacak, çıktı doğru.
Yani boşanacaklarına değil ama böyle bir aralarında kaos yaşandığına inandım ben.
Bak Deniz, bu röportaja bir dikkat et. Bir tık önde.
Ay burada bunu söyledim diye birkaç kişi Deniz'in güzellik takıntısı var demiş. Arkadaşlar insanoğlunun güzellik takıntısı var. Benim değil. Bebekler üzerinde test yapılmış, yeni doğmuş daha henüz yani öğrenme değil mi?
Ha.
Çünkü güzellikle ilgili öğrendiğimiz bazı doneler var.
Tabii evet.
Bebekler, kitabı da söyleyeyim, Olağan Psikopatlar ismi.
Bebekler 100 bebekten 98'i ortalama güzellik anlayışının üstündeki dadılara gitmiş. Yani bu bir tek benim değil. Yani ben bu insanlar güzel insanlar. Güzel bir güzel, başarılı.
Güzele güzel demek de suç mu oldu şimdi?
Bana sorsanız keşke onlar onar tane çocuk yapsa. Bu ülkeye Atatürkçü, çalışan, üreten,
Yani
Güzel bir ırk değil mi?
söylediğin gibi birbirine yamanmamış, çalışmayı çocuklarına aşılayacak.
evet.
Yani sorun aile veya bakın şimdi iki tane dominant başrolde oynayan ama bu başrolde oynamanın stresini eve getiren iki tane başarılı
Herhangi bir şey.
Çok zor.
Çok zordur ya.
insan. Bir de çocuk. Çocuğun sorumluluğu, kadın şimdi diyordur ki ben bunları sadece dışarıdan bakıyorum.
Ay.
Ya bu sorumluluk sürekli kadın olarak bana ihale.
Niye bende? Evet, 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 evet.
Yani ben de oyuncuyum, ben de başrol stresim var. Bunlar evde birbirini yemek için güzel bahaneler. Ama günün sonunda ben isterim ki tabii tabii tabii.
Ama biraz da şükretmek lazım ya. Yani benim kocam Türkiye'de star bir aktör, iş bulabiliyor.
Karım da
Şimdi bir sürü aktör ve aktris var.
İş yok.
Bunlar iş yok yani.
Doğru.
Bir çalışıyorlar, 3 sene evde oturuyorlar. Ben çalışıyorum, kocam çalışıyor, iyi para kazanıyoruz. Reklamlardan iyi para kazanıyoruz. Allah bize güzel de bir çocuk verdi. Artık belamızı aramayalım, detaylarda boğulmayalım.
ya stresleri vardır Seray ya.
Ben onu düşünüyorum yani.
Stres
Biraz
Doğum
olabilir yani.
şükretmeli insan.
sırası yani çocuk doğdu hemen sonra Kuruluş Osman'ın setinde başladı iş. Şimdi hep yalnız kaldı.
Ne güzel. Ama bir şey söyleyeceğim. Çalışmayıp da hiçbir işe yaramayıp da yanımda oturan bir koca da benim daha mı iyi, çocuğuna bakamayan bir koca
Allah Allah.
Evet o zaten çok.
Zaten Fahriye Evcen'le olmaz.
yanımda otursun, ne yapacağım yani?
Fahriye Evcen'le de olmaz.
O da çok kötü.
Yani o adam da bunalıma girip onunla ilişkiler de bitiyor böyle.
Ya
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
Adam çalışmadı mı?
Bravo.
Evde oturdu mu? İlişki de bitiyor. Çünkü devamlı her dakika yanında ve yanında olduğu için birbirini yiyorsun.
Kimi kadınlar öyle seviyor ama mesela.
Yani ben beraber olduğum insanla vakit geçirmek isterim. Ben böyle çok toplantılar olup iş seyahatleri olan birisinde olamam.
mıç mıç.
Ha.
O ayrı bir şey.
Ay yok yok ne güzel ya, gitsin dönmesin diyecekler.
Yani ha, bak Deniz
<laughs>
Yurtta
mesela devamlı iş
Asker.
dönmemek.
Aa ne güzel.
seyahatleri olsun istiyor.
<laughs> Gitsin asker.
<laughs> Ama ben sinemaya gitmek isterim, vakit geçirmek isterim.
Ben şey ya ben mesela 6'da gelmeli. Memur. Memur.
Sabahleyin 9'da gitsin, 8'de, akşam 6'da
Bravo.
Ekmeğini koltuğunun altına.
eve gelsin. 5'te mümkün o 5'te bak mesela biz bütün memurlar ve memurelerin eşleri bence çok şanslı.
Trafik başlamadan. Ben %100.
En sevdiğim yaşam tipi şekli.
Saati belli, tatili belli.
Çünkü akşam yemeğimi evde sevdiğimle yemek istiyorum. Yani tek başıma sofraya oturmak istemem.
Evet, evet.
Ona sofra aile şeyi yani. O yüzden de siz şimdi bu aileyi kendi egolarınız için Fahriye'yi sevmeyebilirsiniz. Ne bileyim işte Burak'ı atıyorum şimdi. Hani bilmeden konuşuyorum ama hissediyorum diye konuşuyorum aileler. Sevmeyebilirsiniz. Hoşuna, ama kocanız sevmiş. Ayrıca da bu kız kendi parasını kendi başarmış. Kocasının parasını da yemiyor. Yese de hakkı zaten kocası. Ama kendi kendine başarmış, parasını kazanmış bir kız. Birbirlerine de çok yakışlar, çocukları da oldu. Günahtır. Yani varsa böyle bir şey.
Aşmışlar bence. Vardı, aşmışlar.
Şimdi millet kızacak ama çocukları da çok güzel.
Varsa diye söylüyorum. Yoksa zaten sorun yok.
Ya arkadaş bakın, güzel çocuğa maşallah demek, güzel demek güzel bir şeydir.
Çok güzel tabii. Maşallah.
Biz güzel şeyleri söylemeyi unuttuk. Sürekli kötü şey söylüyorsunuz ya.
Çok mu kilo aldın? Çok mu? Ya arada bir yani güzele şey de arada bir deyin ki maşallah demeyi bir değil mi hatırlayın.
Güzel şeyler söyleyelim. Maşallah diyerek.
Ayrıca da siz yani bu kızı yerden yere vurmadınız mı şeyde yeni doğum yaptığı zaman Fahriye'yi?
Tabii tabii.
Ne çirkinleşti dediler, ne olmuş dediler, bitti dediler.
Tabii kilosundan.
Kız küllerinden yine doğdu. Çünkü kilonun her zaman kilo verirsin ve yani o çözülmeyecek bir mevzu değil kilo olayı.
Muhteşem oldu. Muhteşem oldu. Hadi reklama gideceğiz. Reklam sonrasında yani bu Demet Akalın'la ilgili bir hamile haberi var kulislerde. Acaba değil mi?
Aynen.
Onları bir öğreneceğiz ama camdaki kızda flash bir ayrılık haberi var. Hepsini ve daha fazlasını reklamlardan sonra konuşalım. Buyurun.